Evet arkadaşlar, bu dersimde size double'la float'un farkını ve Gameobject değişkenlerini anlatacağım. Hemen dersimize başlayalım. Öncelikle şunu bir alalım. Evet. Şimdi Unity'mizi bir açalım. Mesela tabii evet. Şimdi biz C# yanlış oldu bu ya. Bir dakika. Delete. Hemen bir C# dosyası oluşturalım. Her zaman gibi ismi test olsun. Girelim. Girersek evet. İlk Gameobject değişkeninden bahsedeyim. Adından da tahmin edebileceğiniz gibi oyun objelerini depolayan değişken türüdür arkadaşlar. Misal hemen ben anlatayım ya da yazayım daha doğrusu. Public int Gameobject küp olsun ismi. Kapattıktan sonra CTRL S yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yazdığınız kodu CTRL S ile kaydediyorsunuz. Bunu unutmayın. Sonra main kameranın içine girelim. Test script'ini alıp sürükleyelim main kameraya ve gördüğünüz gibi bir küp değişkenimiz oluştu. Buradan şu anda hiyerarşide hiçbir şey olmadığı için buraya create bir tane küp oluşturalım. Adını ne olsun? Karakter olsun adı. Ve main kameranın içindeki, daha doğrusu şöyle yapalım. Bunu karakteri alalım. Buraya sürükleyelim. Gördüğünüz gibi karakter script'i Gameobject değişkeninin içinde bulunuyor. Gameobject değişkeni budur arkadaşlar. Karakter script, bir dakika yanlış oldu. Oyun objelerini depolayan bir değişken türüdür Gameobject. Gameobject bu kadar. Çok zor bir şey değil açıkçası. Karakteri şimdi sileyim. Girelim scriptimize ve bunu silelim. Şimdi double anlatacağım. Double'la daha doğrusu float'ın farkını şöyle anlatayım. Public Float a eşittir. Float'ta şu var arkadaşlar. 0.5 yazdıktan sonra, değeri atadıktan sonra sonuna f koyarsınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Double'da böyle bir ihtiyaç duymazsınız. Neyse, double olsun. Double bu şekilde yazılır. Bu f buradan kalkar arkadaşlar. İkisinin tek farkı şudur. Buradaki f olmaz, bir de farkları şudur. Double RAM'den 18 bitlik RAM yiyorsa, 18 bit demeyeyim de 32 bitlik RAM yiyorsa, float'sa 16 bitlik, yarı yarıya bir oranda bir RAM düşmesi vardır. Float daha az RAM yer ama sonuna F koymanız gerekir. Double biraz daha RAM'den harcıyor. Bu çok fazla bir zorluğa neden olmaz. İsterseniz hangisine alıştıysanız onu yazarsınız. Ben float'a alıştığım için float'ı yazıyorum genellikle. Float'la double'ın da farkı budur arkadaşlar. Üçüncü dersimiz de bitti. Bu biraz çabuk oldu ama bir dahaki dersimize görüşmek üzere. Beni dediğim gibi her videomda kişisel hesabımdan takip edebilirsiniz. Videonun altında linkini paylaşmışımdır zaten kişisel hesabımın. Bir dahaki dersimize görüşmek üzere.